Evet, cümleten selamünaleyküm. Şu anda Lazkiye kentinin Ceble bölgesindeyim. Burada çok güzel bir sahil var, böyle Doğu Akdeniz'e bakan. Ve e, sahilde şu anda yürüyorum ve sahilde yürürken e, birkaç bir şeyden e, bahsetmek istiyorum. Gerçekten yani şu sahilin, şu denizin, şu suların e, öneminden biraz bahsetmek gerekiyor. Ve gerçekten burada yani çok önemli, gerçekten tarihi bir dönemin yaşandığını hissediyor insan buraya geldiği zaman. Yani şu e, büyük devletlerin, büyük ülkelerin, büyük güçlerin paylaşamadığı sular, bu arkamda gördüğünüz sular. Yani ilerleyen günlerde, ilerleyen dönemde, yıllarda biz burada farklı şeylere de şahit olabiliriz. Farklı fikir e, ayrılıkları, yani bunların gerek sahada, gerek diplomaside olan yansımalarını, çatışmalarını görebiliriz. Çatışma derken silahlı bir çatışmadan aynı zamanda bahsediyorum, hem de e, görüş çatışmasından da bahsediyorum. Ya çünkü bu suların önemi çok büyük. Gerçekten bu arkamda gördüğünüz denizin, suların önemi çok büyük. Ve insan gerçekten vakanın içine girdiğinde, olayları burada gözetlediğinde, gözlemlediğinde, buradaki Suriyeli grupların kontrol altına aldığı yerleri gördüğünde, şehirleri, özellikle bu sahil şeridini gördüğünde gerçekten olayın daha çok e, idrakine varıyor e, diyeyim. Ve ben şimdi size denizi göstereyim. Lazkiye kentinin tam sahilindeyim. Burada kumsaldayım. Yürümekte de çok zorluk çekiyorum. Ayakkabılarım ona göre değil çünkü. Burası gerçekten yani çok muazzam bir yer yani çok güzel. Yani İstanbul'un Maltepe sahilini aratıyor. Tabii tabiat olarak bahsediyorum. Şöyle bir sahili göstereyim size. Burası da böyle. Burası Lazkiye sahili. Ve yani şöyle söyleyeyim, Şam'dan buraya gelene kadar e, kentler böyle hep güzelleşti. Yani onu ifade edeyim en başta. Şam gerçekten <laughs> manevi havasının dışında ya beni böyle çok aslında hayal kırıklığına uğrattı da diyebilirim. Yani hani biraz daha belki savaşın şu an etkilerini hala üzerinde taşıyordur ama biraz daha düzgün bir yer bekliyordum en azından, öyle söyleyeyim. Ha, bazı mahalleler var gerçekten çok güzel ama ekserisi yani baktığın zaman çoğu mesela bölgelerin, en azından benim gezdiğim bölgeler olarak söyleyeyim, Ya çok değişikti yani, gerçekten çok fazla hizmete ihtiyacı vardı, öyle söyleyeyim ama işte e, Humus, Hama, e, İdlib, e, buralara gittiğinizde ya yani mesela tam şaşırıyorsunuz, temizliğine şaşırıyorsunuz yani. Mesela aynı şeyler Şam'da da yapılabilirdi ama yapılmamış. Mesela Lazkiye'ye geldiğinizde Lazkiye yani çok daha güzel <laughs> gerçekten tabiat olarak, doğa olarak e, bu etraf falan baktığınız zaman denizi, sahili yani inanılmaz güzellikte bir yer gerçekten. Bu arada ters ışıkta çekiyorum. Yüzüm ne kadar görünüyor onu da bilmiyorum. Hatta şöyle yürürken devam edeyim ben. Ama dediğim gibi şeyde de zorluk çekiyorum. Ya çarşısına, pazarına girer miyim bilmiyorum. Çünkü aynı her yer, çarşı pazarı aynı. Böyle bir Orta Doğu ülkesi sonuçta. Yani bir hengame var çarşıda, trafik var. Ee, oralara girip de çok da şey yapmak istemiyorum. Bir de şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Hava gerçekten sıcak. Yani şu anda Şubat, Mart ayındayız. Burada acayip bir sıcak var. Yani güneş çok acayip vuruyor. Ve çok böyle rahatsız edici bir sıcak var. Yani terletiyor insanı yani, öyle söyleyeyim. Ve böyle yani Lazkiye'deki izlenimlerim bunlar. Bakalım şimdi devam edeceğim. Biraz daha aşağıya doğru inmeye çalışacağım. Banyas tarafına, oradan Tartus'a inmeye çalışacağım. O kentleri de görmek istiyorum çünkü. Bakalım eğer inebilirsem, gidebilirsem onları da bu videonun devamını ekleyeceğim. Lazkiye şehrinden sonra Banyas'a geldim. Burası da Suriye'nin katliamlarla gündeme gelen bölgelerinden bir tanesi. Biliyorsunuz Miraç Ural'ın burada bir katliamı vardı. Banyas katliamı olarak yazarsanız, aratırsanız Google'da detayları görürsünüz. Burası da gerçekten çok muazzam bir coğrafya. Çok muazzam bir yer, çok güzel bir yer. Hatta bana e, Can Kurtaran sahilini hatırlattı. İstanbul Can Kurtaran sahilini hatırlattı burası. Doğu Akdeniz'e açılan bir kapı burası da. Gerçekten çok önemli, çok stratejik önemi çok yüksek bölgeler buralar. Bakın burası, yani Suriye biliyorsunuz Doğu Akdeniz'e sınırı olan bir ülke aynı zamanda. Şimdi ben size hem bu yolu böyle bir yürüyeceğim, yolu göstereceğim, hem de e, denizi göstermeye çalışacağım. Şu taşlardan dolayı yani şuraya bakın. Yani Can Kurtaran sahilini bilenler bana hak verecektir muhtemelen. Burası gerçekten Can Kurtaran sahiline benziyor.
Su gerçekten çok güzel görünüyor ve hava burada gerçekten çok sıcak. Yani <laughs> rüzgar biraz soğuk esiyor, serin esiyor evet. Ama böyle insanı terletiyor gerçekten. Hatta Lazkiye sahilinde gezerken e, şortla oturan insanlar vardı yani. Ya çok enteresan gerçekten. Mart ayında ben buraya gelirken İstanbul'da soğuktan donuyorduk. Ama buraya baktığınızda gerçekten çok güzel, sıcak. Ya sahil kentleri her yerde bambaşka. Şuraya bakın. Biraz da şöyle şuradan itibaren mimari göstereyim. Böyle ileriye doğru gidiyor. Ve dediğim gibi Banyas e, bu katliamla e, anılıyor. Katliamla e, gündeme geldi ve halen o katliamı gerçekleştiren kişi, gerçekleştirdiği bilinen kişi e, Mihraç Ural halen yakalanabilmiş değil. Nerede olduğu da bilinmiyor. Katliama karışanlardan bazılarının yakalandığı ifade ediliyordu ilk dönemlerde. Ancak yani aslında böyle güzel bir yerden e, böyle bir katliamla da bahsetmek istemezdim ama maalesef burası o katliamla e, gündeme geldi. Dediğim gibi Google yaparak bir aratarak e, şey yapabilirsiniz. Daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ben şimdi buradan Tartus'a gitmek istiyorum. Tartus'u da bir görmek istiyorum. Şöyle yapayım da terslik olmasın. Tartus'u da e, gördükten sonra bakalım, yani orayı da çok güzel olduğunu söylüyorlar. Ya, tabii ki burada e, şu var. Yani Suriye'nin bölgelerini gezerken bölgelerdeki etnik dağılıma göre, dini dağılıma göre e, toplumdaki farklılıkları çok net bir şekilde görüyorsunuz. Yani e, Şam'da farklı, Humus farklı, Hama farklı, İdlib'e gidiyorsunuz, İdlib farklı, İdlib çok farklı yani. E, ondan sonra e, işte Halep tarafına gidiyorsunuz, daha da farklı. Bu sahil tarafına <laughs> geliyorsunuz, çok başka bir yer var. Bu dediğim e, bu sosyolojiyle ilgili yani aslında biraz da. E, o yüzden e, inşallah şimdi Tartus tarafına gidip orayı da e, bir göstermek, bir kaydetmek istiyorum.
Ve şunu da ifade etmek istiyorum yürürken, e, hani geçtiğimiz bölümlerde Suriye'deki insanların alım gücünden bahsetmiştim. Alım gücü, maaşlar, hani ortalama yüz dolar civarı, hani dört bin lira diyelim bir maaştan bahsetmiştim. Ya bu da aynı zamanda e, insanların alım gücü tıpkı bu etnik dağılıma göre bölgeden bölgeye de değişiyor. Yani her gittiğim bölgede soruyorum bunu. E, her gittiğim bölgede mesela Şam pahalıydı gerçekten. E, Hama, Homs, ondan sonra biraz daha uygun. İdlib en uygunu diyebilirim şu ana kadar gördüklerim arasında. Halep'in pazarına henüz gidemedim. Ee, bu Lazkiye, e, Bamyan taraflarına geldiğinizde, pardon Bamyan Afganistan'la karıştırdım. Ee, Banyas. <laughs> Banyas tarafına geldiğinizde Lazkiye ve Banyas pahalı gerçekten. Yani e, buralarda bir de balıkçılık da var. İşte balık falan da satılıyor. Ama pahalı yani balık fiyatları. E, o yüzden alım gücü insanların buna göre değişiyor ama genel olarak daha önce söylediğim gibi yani bu yeni bir şey değil tabii. Ya ülkede bir fakirlik var. Yani halkın gerçekten hani böyle alım gücünün çok yüksek olduğunu söylemek zor. Ama bana deseniz ki yani Suriye'yi, Suriye ekonomisini nasıl özetlersin diye, e, ya halkın yaşamını vesaire nasıl özetlersin diye, ya çok rahat bir şekilde şunu söyleyebilirim. Gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Zengini çok zengin, fakiri de çok fakir. Fakirlikten bahsettim. İşte zenginlik yok mu diyeceksiniz. Zenginlik de var. Yani gerçekten e, sokaklarda özellikle Lazkiye'de e, baktığımda e, Şam'da biraz gördüm. Şam'da da gördüm. Lazkiye'de mesela çok lüks arabalara denk gelebiliyorsunuz. Ha, arabalar burada ucuz evet ama günün sonunda ne bileyim bir Porsche binmek, bir Corvette binmek, bunlar çok lüks arabalar, çok pahalı arabalar burada da. E, buranın, toplumun, insanların alım gücüne e, hesaba katarak söylüyorum. Hani o yüzden e, bunu da akılda bulundurmak lazım. Yani zengini de var evet ama zengini ne kadar zenginse fakiri de o kadar fakir. Çok güzel bir yere geldim. E, Tartus'tan, e, Banyas'tan sonra Tartus'a geldim. Bu arada sesim biraz garip çıkıyor olabilir. Çok fazla gezmekten yani bir yerde duramadım hiç. Sürekli gezmek hoşuma gidiyor çünkü. Yani farklı bölgeleri görmek gerçekten. Hatta size şöyle söyleyeyim, imkanım olsa buradan Lübnan'a giderim direkt. Çünkü aşağı doğru indikçe oralar başlıyor. Şimdi çok güzel, çok önemli bir yerdeyim. Burası Tartus Limanı. Tam karşımda şu anda. Burada da arkamda şöyle gördüğünüz ufak ufak evler var. Onları da göstereceğim şimdi. Ee, hatta şöyle bir göstereyim. Şöyle küçük küçük evler var burada. Ve bilmiyorum şu anda şeyden görülebilir mi? Kayıtta görülebilir muhtemelen. Hatta biraz da yakınlaşsam. Şurada Rus bayrakları görünüyor. Bakın.
Orası da radar da görünüyor, çalışan radar. Orası Rusya'nın Tartus limanındaki üssü. Balon da havada, bakın havada, ben şu anda kameradan göremiyorum ama havada bir balon var. O balonun altında bir kamera var ve gözetleme yapıyor oradan. Gerçekten muazzam. Ve şurada bakın tam şu anda kamerayı tuttuğum açıda bir gemi enkazı var. Orada kısa bir süre önce İsrail burada bir İran gemisini vurmuştu. O. Ayağımın altında taşlar var. Evet. Şu anda kumsaldayım. Gerçekten çok güzel burası. Su da çok güzel, çok sıcak. Şöyle biraz manzara çekeyim ben de. Gerçekten muazzam. Ya gerçekten e, insan hani haritadan bakıyorum olduğum konuma. Çok güzel bir konum. O orada acayip bir duman çıkıyor Rusların olduğu üstten. Yalnız Ruslar şu anda çok yakın. Bakın karşımda hemen şurada bir tane daha şey var. E, Rus bayrağı var. Hemen şurada dumanın çıktığı yerin solunda, oldukça yakın bir mesafede. Orada lojmanların orada birisi daha oturuyor. Tabi bu Rusların varlığı ne olacak burada? Ee, geldim yani İdlib'den sonra işte e, Doğu Akdeniz'i görmek için e, Tartus, o, Tartus'a geldim. Ondan önce Lazkiye, Banyas, e, oralardan geçtik ve gerçekten ya muazzam bir coğrafya. Gerçekten çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz ve Doğu Akdeniz gerçekten bu coğrafyayı çok daha, yaşadığımız coğrafyayı çok daha önemli, çok daha etkili, çok daha stratejik bir konuma getiriyor. Ee, yani tabii ki daha önceki dakikalarda bahsetmiştim ya, bu coğrafya Doğu Akdeniz'le bütünleştiğinde daha stratejik bir e, konuma geliyor ve e, dolayısıyla büyük güçlerin hani o e, bizim düşündüklerimizden, analiz ettiklerimizden ziyade ne olmasını planlayan güçlerin, hegemon güçlerin burada e, bu Doğu Akdeniz özellikle ne olacağını, yani burayı bırakacaklar mı acaba?
Bu gibi sorular akıllara geliyor. Ki muhtemelen de yani Suriye'deki bu yeni yönetim, yeni Şam yönetimi de bunun farkında ve buna göre bir siyaset mutlaka geliştirecektir. Yani suya ulaşımınız olduğunda bu bir ülkeyi çok daha önemli hale getiriyor. Bunu biz diğer ülkelerden biliyoruz. Yani mesela Etiyopya meselesinde biliyoruz. Etiyopya biliyorsunuz Somali'nin e, kuzeyindeki Somaliland'dan bir liman kiralamaya çalışıyor. Çünkü ne yapıyor? Etiyopya denize ulaşmaya çalışıyor değil mi? Bir sahili yok, bir limanı yok. Oradan işte uzun yıllar kullanabileceği bir liman kiralamaya çalışıyor. Bunun için çok ciddi krizler çıktı. İşte Somali'deki yönetimin de parçalı pinçikli olmasından dolayı. O yüzden yani suyun öneminden biraz bahsetmek istedim. Uzattım ama çok önemli. Suya erişim çok önemli. Özellikle bir de burada Doğu Akdeniz olduğu zaman bu ayrı bir önemli yani. Ve işte bu şekilde şöyle tekrar göstereyim arkamı. Ya, gerçekten muazzam. Yani gerçekten muazzam. Bakalım gezime devam edeceğim. Tartus kent merkezine geldim. Tartus limanından sonra Rus üssünü de göstermiştim oradaki. Ve şimdi Tartus kent merkezindeyim. Hatta şöyle size bir kalabalığı gö- göstermek istiyorum. Bakın gerçekten mimari çok güzel. Hemen şurada sahil başlıyor. Sahil kesimine gideceğim ama şöyle hızlı bir şekilde ben size göstereyim mimariyi. Gerçekten mimarisi çok güzel. Şimdi bölge bölge gezerken farklılıklar dikkatimi çekiyor demiştim. İşte güneyden başladığım gezi, kuzeye doğru gittiğimde e, işte yaşamın, e, sosyolojinin farklılaştığını, etnik e, farklılıklara göre ondan da bahsetmiştim. Burada e, şeye geldiğimde, e, e, burasının ismi neydi? <laughs> Tartus. Tartus'a geldiğimde ilk dikkatimi çeken şey e, lüks arabalar oldu. Yani bir süredir şimdi burada geziyoruz. Gerçekten arabalar çok lüks. Yani <laughs> çok lüks derken ya Türkiye'den aşağı bir şey e, ifade etmiyorum. Yani Porsche Jeep'ler, e, diğer e, S U V'ler, Jeep'ler, e, lüks arabalar, spor arabalar, bunları görüyorsunuz ve ikinci dikkatimi çeken şey ise kadınlar oldu. Yani dikkatimi çeken şey kadınlar derken e, kadınlar tıpkı e, Türkiye'deki gibi e, istedikleri gibi geziyorlar. O dikkatimi çekti. Yani burada oluşan kültür bu. E, ve ardından kadınların araç kullanması oldu. Burada gerçekten e, çok fazla var. Yani bu şu ana kadar gezdiğim bölgelerde Banyas'ta da gördüm bunu. Lazkiye'de de gördüm ama burada e, çok daha fazla. Burada böyle daha e, nasıl diyeyim, e, Daha sanki elit kesim oturuyor burada. İşte her yerde barlar var, D J reklamları falan var. Bunlar bakın çalışıyor demiyorum. Burada söylediğim kelimelerin de tabii farklı yönlere çekilmesini de istemiyorum ama ben bunlar çalışıyor, bunlar işletiliyor, işletildiğini görmedim. Ama burada mesela reklamları, işte D J reklamları falan filan, bunları çok rahat sokaklarda görebiliyorsunuz. Tartus'ta şimdi şöyle bir kaldırımdan yürüyeceğim. Gerçekten burası az önce de söylediğim gibi yani Türkiye'ye en fazla benzeyen e, yeri bence Suriye'nin. Hani en çok benzetmemiz gerekirse o da. Yani bak kıyas babından söylemiyorum. Kıyas yapmak gerekmiyor. Şöyle. Ya mimarisi çok güzel ama. Yani evler böyle eski taşlardan ve mimari gerçekten çok güzel. Ya gerçekten araçlar acayip dikkatimi çekti burada. Araçlar yeni yani araçlar. Birçoğu yeni ve lüks araçlar. Ya bu da işte o az önce dediğim mevzuya geliyor bence. Yani zengini gerçekten çok zengin, fakiri gerçekten çok fakir. Yani Şam sokaklarında e, çöp toplayan insanlar gördüm. Biraz arabalarında çöpleri toplamışlar. Yiyecek olan çöpleri evlerine götürüyorlardı. Bakın bu ama dediğim gibi bu cümleler, bu kelimeler yani bir yönetimi kötülemek için değil. Özellikle yeni yönetimi kastediyorum. Kötülemek için falan değil. Sadece e, nasıl diyeyim? Yani ahvali anlatmak için. Yani bu ahvali ifade etmek istiyorum. Şam'da bu manzara varken şimdi buraya geliyorsunuz. Burada çok lüks bir yaşam var. Tartus'ta. Yani hatta bir de gece kalsak burada mesela, gece görsek daha güzel olur. Hemen şöyle bakın şu binanın güzelliğine. Hatta şurada durup biraz şöyle yürüyeyim. Şöyle önden geçiyorum. Ve bu motorcular sürekli yarışıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Özellikle trafiği çekiyorum. Bu görüntüler bence çok önemli bir bölgeyi tanıyabilmek için.
Bir de Suriye'de cuma ve cumartesi günleri tatil. Ee, o yüzden böyle bir kalabalık da var. Yani pazar günü başlıyor gün. Pazar günü haftanın birinci günü burada. Zaten Arapçada da bilenler bilir, e, günler pazar gününden başlar. Tartus'ta böyle bir yer işte. Yani birçok şey gördük gerçekten burada gezdiğim süre içerisinde. Ama Tartus gerçekten farklı. Bana zaten farklı olduğunu söylemişlerdi. Ya abartmadan söylüyorum, hani on araçtan belki de beşi e, kadın sürücü. Yani bu direkt dikkat çekiyor Suriye'de olduğunuz için. Arkadan trafik polisi geliyor buraya park eden araçları kaldırmak için. Evet, durum bu yani Tartus'ta. Ben şimdi gezmeye devam edeceğim. Bakalım bundan sonraki bölümde veya kısımda nerede olacağım. Tartus sahilinde gezerken oldukça enteresan bir manzaraya denk geldim. Önemli bir şey aslında. Burada e, bir davet çalışması yürütülüyor. Buna denk geldik. E, insanlara, özellikle kadınlara, e, erkekler de olmak üzere kadınlara e, örtünmeye yönelik, nikaba yönelik bir davet çalışması yürütülüyor ve hemen burada işte bu daveti kabul edenler, örtülerini e, değiştirmeyi, örtülerini e, onların ifade ettiği şekilde düzeltmeyi kabul edenler hemen şimdi e, önümde göreceğiniz aracın içerisine giriyorlar ve e, örtülerini değiştiriyorlar. Bakın hatta işte davet kuyruğu burada, burada o davet yapılıyor. Ardındansa hemen şurada gördüğünüz, hemen şurada bakın kadının başını bağladı. Burada davetle ilgili işte bilgilendirmeler vesaire var. Burada da sırada bekliyorlar bu şekilde. Evet, oldukça değişik bir şey. Burada şurada kalabalıkta erkeklere yönelik bir çalışma yürütülüyor. Hatta şöyle bir yakından göstereyim.